Güler birer, birer kayıp giderdi her bir sevilen Yenisi gelmez eline geçmesedeki de yeri hiç bilinmeyen Yürekte varsa sevgiden ne ötesi seni ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile Odan karanlık hep boş, Hayatın önüne hep koş Baya bir bekledim boş yaşantım sanki bir savaş ve hoşta bazen Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum Saygıda bir kusur etti yine de yarıyor Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur Fakat bu kalp unutmaz unutamaz ki zaten Kalp yıkılır ancak denisi bulunamaz bir mesken Her anın birini özler Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler Ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım Bitince yalnızım Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem Ve bir de arkadaşlarım Hamileydim eskiden şafak sökerdi her <Gülüşmeler> gün giderken Cebimde yoktu bir kuruş ve üst bir darımın her bir yeri yokuş Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş Kanatlı doğmamış kuş vakit hiç etmemişti beni hep aynı yerde saydım ekmekte vardı kavgam Daha bir sert bir günler ve geçmişe şeydi saygım Gelecek bir kaygım kelebekti kalbim Akar giderdim olsa bile bir derdim